Gürcistan'ın Dmanisi bölgesinde insanlığın sessiz bir sırrı gün yüzüne çıktı. on bir yaşındaki bir çocuğa ait fosil dişleri, insan çocukluğunun neden bu kadar uzun sürdüğüne dair yeni bir hikaye anlatıyor. İnsanlar diğer primatlardan farklı olarak olgunlaşmak için daha fazla zamana ihtiyaç duyar. Bu uzun çocukluk yalnızca beyin gelişimiyle değil, aynı zamanda toplumsal öğrenmeyle de yakından ilişkilidir. Yaklaşık bir milyon yedi yüz yetmiş bin yıl öncesine uzanan bu kalıntılar, büyük beyinle uzun çocukluk arasındaki eski denklemin tek başına yeterli olmadığını gösteriyor. Araştırmacılar dişlerin tıpkı ağaç halkaları gibi her günü kaydeden izlerini okudu. Bu yöntem büyüme sürecini olağanüstü bir hassasiyetle yeniden canlandırdı. Sonuçlar çarpıcıydı. Bu genç birey on bir ya da on iki yaşındayken üçüncü azı dişleri çıkmış halde hayata veda etmişti. Diş gelişimi büyük maymunlara benziyordu ama yetişkin desteği modern insanlara özgü şekilde uzundu. Yaşlı üyeler gençlere bakıyor, bilgi aktarıyor, kültürü taşıyordu. Bu kuşaklar arası bağlar insanlığın gerçek mirasını şekillendirdi. İnsan çocukluğunun uzaması yalnızca beynin büyümesinin sonucu değil, tam tersine o büyümeyi mümkün kılan itici güçtü. Dmanisi fosili bize insan olmanın temelini hatırlatıyor. Öğrenme, dayanışma ve aktarım. İşte türümüzü eşsiz kılan bu. Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.